Sürekli ne zaman Kürtlerle ilgili bir mesele ortaya çıksa, efendim orada federasyon olursa sonra burada da federasyon olursa sonra bu federasyonlar birleşir de bölünürse ne olur da bilmem ne gibi böyle ilginç senaryolar üzerinden bir paranoya var. İttihatçı paranoya diyoruz biz buna. Böyle bir anlayış, yaklaşım var. Bu yaklaşım nedeniyle de sürekli olarak bir Kürt düşmanlığı üzerinden bugüne kadar gelindi. Ama artık yolun sonunda. Bununla gidilemez. Kürtlerin statüsü önceliklidir. Bakın federasyon, o bu tehlikeli mi? Bugün Türkiye'nin Kuzey Irak'ta, Kuzey Irak Federe Cumhuriyeti ile ilişkileri ortada işte. Gayet iyi değil mi?
Hı hı.
<laughs> Hatta bir ara yani son birkaç aya gelene kadar baya baya iyiydi yani. Yani o federasyon çok desteklenmesi gereken federasyon.
Kürtlerin kendi içerisinde birlik olması.
Evet. Hatta bir ara o federasyona bile düşmanca yaklaşım gösterdiler. Halbuki çok çok önemli bir federasyon. Mesela bugün Irak açısından o federasyonun ne kadar önemli olduğu Irak'taki gelişmelere baktığınızda anlayabiliyorsunuz. Aynı şey Suriye için de geçerli olacak. Türkiye'nin aslında bu paranoyadan bir an önce kurtulması, Türk-Kürt ittifakı dediğimiz meseleyi artık inşa etme konusunda inisiyatif alan, öncü olan bir siyaseti var etmesi gerekiyor. Tabii bu tek bir partiye ya da tek bir gruba indirgenecek bir şey değil. Topyekün siyasetin aslında bu meseleyi içselleştirmesi gerekiyor.